Mezitli Merkez Mahallemizde bulunan açık olan semt pazarımızı vatandaşlarımızın talebi üzerine Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Serkan Tuncer'in projeyi hızlı bir şekilde işleme alıp 2400 metrekare kapalı semt pazarı yapımı başlamış bulunmaktadır. Kapalı semt pazarımızın enerji sistemi tamamen güneş panelleriyle çözülecek. Kendi enerjisini kendi üretecek pazarımız. Pazarın kurulmadığı haftanın 6 günü boş kalan kısımlarda da pazarımızın içinde basketbol sahası, seyyar futbol sahası kurulumu yapılacaktır. Yapılan çalışmalar hızla devam etmekte. Şimdiden hayırlı olsun.